Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Doors oynayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenki videoda 75. kapıda kaldım. Ya o zaman çok üzülmüştüm ya, 50. kapıyı geçmiştim. Bu sefer 90'a gitmeye çalışacağım. Umarım gidebilirim. Bana şans dileyin. Hadi şimdi oyun başlayacak galiba. Start game diyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunu alalım. Hadi gidelim, oyunu bitirelim. Oyunun başkanı ben miyim ya? Yo. Bana mı devretti? Neyse hadi gidelim. Kaldım burada. İyi ki de çakma aldım ha. Çakmak bazen çok iyi işe yarıyor. Bakalım çekmecelere bakmazsak ay kötü olur. Bazen her şey çıkıyor. Mesela yara bandı. Hayır hayır hayır, haça baktı mı? Bakmasın bakmasın, yes bakmamış. Zaten haç yokmuş ki burada. Genellikle haç oluyordu. Neyse gidelim. Buradan biz bayağı arkada kaldık. Neyse. Böyle gidelim. Bir tane de burada olması lazım. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz ha? Yalnız elinde o videoyu izlemediyseniz 75. kapıya giden, hani uzun bir videom var ya, 27 dakikalık mı ne? Onu mutlaka izleyin. Bence gayet güzel yaptım yani. İlk defa 75. kapıya kadar gidiyorum. Bakalım burada bir şey yok. Yok. Oo çıktı, haç çıktı bana. İyi, bu haçla kendimi çok güzel kuruyorum. Mesela diyelim ki o şey yaratık gelirse ben ona şan diyorum nedense. Bana öyle demek geliyor.
Yaratığın adı Shaun. Ben öyle koydum. Çünkü beğeniyorum Shaun ismini. Neyse. O yaratık gelirse ve ben dolap bulamazsam bunu elime alırım ve onu öldürürüm. Bu kadar bitti. Yani değil mi? Burada mı? No, no, no. Yalnız haç kaplaması almam lazım. Böyle sahte sahte olmuyor. Yalnız şu çekmecelerden örümcek çıkıyor ya, o benim sinirimi bozuyor. Kapıya bak. Evet. Umarım gelmez o yaratık. Yani çünkü o kadar bağırıyor ki. Tut şunu elinde. Nerede? Ölen var mı? Ya keşke kullansaydım bu hacı ya. Kim yaptı? Neyse o tekrar doğar sanıyor. Şimdiden bir kişi kaybettik. Gerçekten çok üzüldüm. Keşke o hacı kullansaydım. En azından bir kişi kaybetmezdik. Neyse hadi. 3 kişiyle de yapabiliriz yani. İlla bir kişi ölüyor 50. kapıya gittiğimizde. Adam çok güzel topladı kanları. Adam oraya bak. Maması cahillik. Hadi gidelim. Umarım ölmem çünkü 75. kapıda hani şey kovalıyor ya. Bir de 41. ya da 30. Bu niye böyle? Umarım karanlıkta bir şey aramayız değil mi? Anahtar manahtar. Yok. Aşağı inelim. Böyle gidelim. Kafama göre gidiyorum ama. Burada olması lazım, yok. Nerede? O zaman böyle gideceğiz.
Bastım. Ne oğlum, bir beni bekleyin ya. Hemen arkadaşı satmak olur mu? Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar hemen arkadaş satıyorlar. Ne satıyorsunuz lan beni? Arkadaşınızı satmak günahtır. Ayıptır yani, ne günahı. Neyse yetiştik bari. Hız iksirim olsaydı hız iksiri kullanırdım. Aa, yine aynı kapı. Aa, yok, farklı. Aa. Ya neyse. Böyle ses çıkarmasa tatlış bir örümcek. Ama ses çıkardığı için iğrenç örümcek oluyor. Buradan ikincisi çıkarsa artık yeter derim. Yok, oraya bakmak istemiyorum zaten. Zaten pek bir şey çıkmıyor. Aa, haç var, haç. Gel lan. Oha, nasıl geçtim lan ben? Anlamadım ki, yanımdan geçti az önce. Abimiz bizim yerime kullandı. Helal olsun. Sen de haç buldun ama harcamasaydın keşke. Ben harcayacaktım. Neyse, o harcadı en azından. İyi ki hay yaptın bunu. Oğlum dolaptan çıkmayacaktın sen. Niye çıktın ki? Bak yürü git örümcek ya. O şey için para topluyorum. Adı ne? Hani? Ya oğlum. Come to Dubai. Hayır ya, ölmeyin aga ya. Niye ölüyorsunuz? Bir güzel neşemiz yerindeyken yani. Yine örümcek çıkarsa yani monitöre vuracağım artık. Aha, yardım çantası. Ben niye alamıyorum onu? Bak yardım çantası var. Sen bilirsin. Neyse, o galiba reklam izleyerek tekrar canlanırım. Evet öyle.
Evet. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önce bir müzik açıldı da yanlışlıkla, kusura bakmayın. Müzik. Müzik. Bu arkadaşım 41. kapıda. Neyse hadi gidelim. Neyse biz iki manyak bunu bitirmeye çalışırız. Ya en sevmediğim yer burası işte ya. Tut şunu elinde, tut. Tut şunu. Ay ya başlıyoruz. Ya yaratık sen ne psikopatsın ya. Berbat bir yaratık o. Ya X'e bassana be. Ya bıraktım onu. Hacı bıraktım ya. Neyse. Bunu bitirmeye çalışacağım. Ben hacı bıraktım yanlışlıkla. X'e bastım çünkü. Geri dönersem de o yaratık benim işimi halleder. Koş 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 koş. Çok dibimde, yakın yani. Bu arkadaşlar bizi satıyor ama. Ya işte en sevmediğim yer burada, illa ölüyorum ben. Aa! Ya ölüyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse yine canlanayım ben. Neyse diyelim. Canlanacağım yani, ne yapabilirim?
Gerçek dayanıklılık her testi geçtiğinizde başlar.
Öyle değil mi yani? Neyse canlandık, tüm eşyalarımızı da kaybettik. Öldüğümüz yerde kaldı o eşyalar. Neyse ya, bu halde de oyunu bitiririz değil mi? 50. kapıya çok az kaldı. Çünkü ben geçenki videoda da burada. Geldi. Burada bitti. Gitti yani. Neyse başlayalım. Ya ben 50. kapıdan nefret ediyorum. Yanıma birkaç Ya o hacı keşke atmasaydım. Aa, hız iksiri var. İşe yarar belki. Allah arkadaşlar, iki kapı kaldı, bize şans dileyin. Umarım oyunumuz çökmez. Değil mi lan? Oyunumuz çökerse ben bittim ya. Nedense oyunumuz çöküyor arkadaşlar ve olmuyor ya. Onun oyun çökmemesi için uğraşıyorum yani. Neyse hemen gidelim. Çökmeyecek galiba. Çökmedi.
Şanslısınız. Arkadaşlar oyunumuz çökmedi. Yalnız burada ölürsem ben bittim. Geldi. Şöyle dur. Geldiği zaman arkadaşlar hiç hareket etmiyoruz ve duruyoruz. Böyle anladınız mı? Ve şifreyi çözüp bu sefer oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Kokusunu buradan alabiliyorum. Orada. Tipsizin başkanı orada. Arkadaşlar bu arkadaşımız bulsun, ben de bu yaratığa bakacağım. Biraz arayalım kitap. Bu dayı niye orada takılıyor anlamadım ki. İndi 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 indi, başlıyor başlıyor. Eğlence şimdi başlıyor arkadaşlar. Eğlence başlasın. Orada görüyorum onu. Neyse. Ama yalnız müzik aynı. Adım sesleri de aynı. Ama yaratık hiç benzemiyor. Sen nerede baktın buraya? Ya bazen buradan zil mil çıkıyordu ya. Oraya geliyor. Oo, iyi ki gitmişim ha, yoksa bu benim işimi bitirirdi şimdi. Ve oyun boşuna olurdu şu an. Arkadaşım bulu. Oha, bir tane kaldı kitap. Arayalım. Git şöyle. İşte burası en sevdiğim yer. Buradan öldüremiyor. Arkamdan geçti. Arkadaşım ne yaptın? Kaç tane buldun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hadi git bir tane daha bul. Hadi. Hadi aşağılarda da canım. Hadi. Çünkü o bir tane olmadan bittik. Anladın mı? Benim aramamı istiyorsun. Çekil. Hadi gel arayacağım, tamam ya. Böyle bir macera atınıyoruz. Keşke hiç otele gelmeseydik. Buradan geçer mi? Bir yavşak yaratık. Tam yavşak ya.
Sırası değil ya. Düşünseniz arkadaşlar, biz burada oynarken aniden ışıklar yanıp sönüyormuş. Shaun denilen yaratık geliyormuş. Ben adını koymuştum zaten. O geliyor, sonra bu yaratığı öldürüyormuş. Sonra bizim de işimizi hallediyormuş. Gerçi dolaplar var. Dolaplara giriyoruz. Az önce yanımdan geçti. Ödüm patlıyor benim ya. Umarım sadece bu arkadaşımız buluyor. Bu arkadaşımız sayesinde. Ölürse biz de biteriz. Oğlum bulamadın mı? Aşağılara inme vakti geldi. Aşağılara ineceğiz ve bulacağız hadi. Yok yok yok, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel otur buraya, gel. Geç. Gel. Yok şu anda yere. Yaratık gidiyor, tamam. Yalnız dolaptan büyük bunlar ya, baksanıza. Bu Shaun adını koyduğum yaratık gelse bile onun işini halleder ki bu. Şu anda parlayan bir kitap göremiyorum yani. Burada. Şöyle saklan ve sessizce dur. Bu kadar basit arkadaşlar. Yalnız adamımız 13 tane kitap buldu. Burada hiç kitap bulamıyorum. Hiç kitap bulamıyorum. Nedense. Neyse ben buraya gideceğim biraz. Niye koşuyor bu? Arkadaşım ne yaptı? Dolaba girdi. Ama geç erken girdin. Holy shit. Oğlum yürü gitsene. Yürü git. Hadi sizin başkanım. Neyse öteki arkadaşımın yaptığını da yaptım. Nerede o şimdi? Nerede acaba? Burada parlayan kitap görüyor musunuz? Yalnız o yaratık demek ki buraya da geliyor. Her yere gelebiliyor ya. Bu yaratığın gelmediği yer bir tek o küçük dar alan. Oradaysa ben böyle kıvranıp giderim.
Ne yapıyorsun? Gel oğlum buraya. Belli, yüzünden belli. Ödünün patladı. Geç arkama. Öldün. Öldü mü? Bulmuş. Helal olsun be. Bulduysa gidebiliriz. Ama yalnız böyle gel. Böyle gel. Oradan gitsin o yaratık. Sonra hallederiz. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arkadaşa her bir beğeni bir alkıştır. Neyse. Oğlum öleceksin. Ya durduğumuz zaman ölmüyorduk. Ya şansa bak. Neyse ya. Gördüğünüz gibi. Bu kadardı. Neyse, siz de kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar ve beğenmeyi de unutmayın.